Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sizlere canlarım şöyle sonradan ne diyorsunuz? Önceki sonraki video diyorsunuz ya. Size önceki ve sonraki video sonrakini çekeyim, anca çekebilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi evin dışarısından başlayayım arkadaşlar. Dün boyasını attık. Sepmesini vurduk. Temizliğini yaptım bugün iltimine. Allah'a çok şükür. Allah razı olsun, iltim geldi. Beraber temizlik yaptık. Burası koridorun girişi. Şöyle seni almıyorum. Tamam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi koridorun girişi. Şurayı genellikle soruyorlar arkadaşlar. Burası çatı katına çıkıyor. Çatı katı burası. Ondan sonra sizlere koridorumun girişi burası. Evimin girişi diyeyim sizlere canlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bulaşık makinesi. <clears throat> Burası çocuk odası. Şahin'le Duran'ın odası arkadaşlar. Perdelerimi görmüş olduğunuz gibi taktım. Temizliğini yaptım. Buranın halısı biraz frensiz ama elim bir bol alsın arkadaşlar. Halı kestireceğim buraya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çocuk odasının işi de bitti canlarım. Bugün temizliğinin son damlasını yaptık. Bunlar da zaten biliyorsunuz bizim yatak odası. Burada durur köşede. Buradaki önceki perdeyi çıkardık arkadaşlar. Onu makineye atayım, kaldırayım. Temizliğini yapayım. Bir mutfağımın halısı kirlendiğinde yeniden takarım belki onu. Şunu en sondayım da perde güzel dursun şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel oldu. Perdeye gönderen Ayşegül Özer ablam, Allah razı olsun. Rabbim kesene bin bereket versin inşallah. Rabbim sizlere daha çok versin inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mutfağımın, aman yatak odasının perdesi tamamen oldu. Müco, el salla. El salla haydi. Bu da eltimin çocuğu arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi vallahi bu ev 2 aydır, 2 ay 10 gündür bize itmediği koymadı. Burası böyle tamam arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burası oturma odam. Şöyle.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, buranın da temizliği bitti. Muco'yu da görüyorsunuz, yattığı yerde börek yiyor. Sizlere şöyle oturma odamı da çekeyim. Vallahi Allah razı olsun. Büşra geldi. Büşra ile yaptık işleri. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, ankestram kuruldu. Tam kurulmadı ama yanacak bir şekilde kuruldu. Üstünün şeysi, neyisi? Bant.
Bant, davlumbazı.
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Görmediğimden işte arkadaşlar böyle. Üstününki kaldı. Hava çekiyor ya hani yemeğin kokusunu. <laughs> Şöyle çekilelim Büşra, sen çıkmıyorsun zaten. Şöyle perdelerimizi de taktık arkadaşlar.
Tamam, ham yapalım. At ağzına.
Acıktık. Şöyle börek hazırladık. Çay demledik. Birazdan onu yiyeceğiz. Geç.
Anneciğim onu ye.
Tezgahın üstünü ne kadar toplasan yine aynı oluyor, iyi.
Yani. Çünkü yemek pişiyor sürekli.
Bulaşık makinesi de bugün geleceğimiş, haber geldi. Sözde geleceği diye inşallah gelir yarına. Çünkü çok yağlı şeyler olur kurbanda. Sıcak mı?
Çok sıcak.
Yananı görür Allah.
Görür de yapmadım.
İnşallah. <coughs> İşte mutfağın üstüne takılacak. Hazırlandı. Ramazan tarlaya gitti geldi arkadaşlar bir.
Girmemiş ya.
Selam ver izleyicilerimize.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de tarladan geliyorum ya. İdris abi de çay içelim diye çağırmış beni.
Çaya mı çağırmış?
Evet.
Tarlaya davar girdi diye şeye çağırmışlar arkadaşlar. Çaya, Ramazan çay sevdiğini biliyorlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi evimizin her şeysi bitti. Canlarım bayram temizliği dirkene, evin kurulumu dirkene, her şeyi gayet güzel ve tertemiz oldu. Sebep olandan, gönderenden, getirenden, götürenden Allah razı olsun. Rabbim ne dileyen ne muradı varsa versin inşallah. Beni yani ben bu kadar olacağımı bile tahmin etmiyordum arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Laminatlarım döşlendi, fayanslarım döşlendi. Her şeyim tam teşkilatlı kullanılacak bir şekilde. Sizlerin sayesinde. Kaç. Kaç bakayım bir. Kaç Tosun Paşa. Her şey bitti. Gel.
Şöyle dışarıda çekeyim sizlere. Güzel bir çekim hazırlayayım bugün sizlere canlarım. Baba. Ba. Hadi annenin yanına gel. Haydi çıkma dışarı haydi. Sıcak. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi mutfaktaki masamı da çıkardım. Gayet evine koyacağım arkadaşlar. Üstüne yine de turşumu koyarım, yaprağımı koyarım diyen hesabı kullanılır. Telef olmaz o masa. Annem vermişti bana o masayı. Babam yaptırdıydı. Emanet gibi, hatıra gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle. Artık evimizin teşkilatı bitti. Şimdi canlarım kaldı. Şu kapımızın önünün temizliği. Bunu da en son bir şeyler atıştıralım. Çok acıktık. Gerçekten sabahtan beri daha hiç canım bir şey istemiyor, yiyemedim. Bu saatlerde iyice özüm kesiliyor. Bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra sizlere yeniden bir turda atarım evden arkadaşlar. Bir. Hadi el salla. Bay bay yap haydi. Ay tatlım benim haydi. Bu da oğlumuz arkadaşlar. İltim'in oğlu. Kaynımın gel gel. Haydi. Ev telli değil bu. Bugün aldım da yine de ev telliği gibi giyiyorum. Ne oldu?
Gözüme sinek kaçtı ya tarlada.
Motorundan gittin çok çarpıyor. Gel Müco. Mücahit gel. Neyse arkadaşlar biz biraz bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra devam edelim. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar, bereketli cumalar. Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden kurban bayramınız. Bugün arkadaşlar biz evimizi şöyle güzelce bir yerleştirdik, serdik iltiminen. Ondan sonra bu da yine aşağı indi. Ben de lavaboda açık bulaşıklarım var. Onları yıkayayım arkadaşlar. Sizlere son üstü şöyle bir diğer çekim yapayım, göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu da benim yarın bayramda giyeceğim tellikler. Makineyi çalıştırdım arkadaşlar. Şöyle. Ama güzel oldu değil mi canlarım? Şöyle çocuklarımın oturma yatak odası. Temizledik, gördük, tuttuk. Şunlar da bayramcıkları. Şu perdeyi de yıkayayım arkadaşlar, kaldırayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu oda bitti temizliği. Çok şükür diyelim. Vallahi ben hiç bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Bunlar da benim malzemeler.
Güneş kremi, maske. Pek kullanmazdım da onlar alalı bayağı oldu arkadaşlar. Burada şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada bitti. Müco her yeri karıştırdı yine arkadaşlar. Böreğimizi yedik, çayımızı içtik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunlar yıkanacak. Yorulduk gerçekten. Şöyle perdemi görüyorsunuz. Buranınki biraz büyük geldi arkadaşlar. Fönü. Şöyle görüyorsunuz iltimle kaynım. Ankestramızı da vurduk arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Yanıyor artık. Börek neyim yaptım. Çayın yanında içelim diye. Buradaki masayı da attık dışarı. Onu da aşağı eve koyacağım arkadaşlar. Fırınımı da paketledim, temizledim. Derin şeye çatı katına kaldırdım. Burası da böyle oldu görmüş olduğunuz gibi. Bugün bayağı bir iş gördük arkadaşlar. Gerçekten yorulduk. Şimdi de evlerin lambasını söndüreyim. Tezgahımın üstü öyle dursun arkadaşlar. Kapının önünü süpüreceğim. Çünkü kapının önü çok kötü. Batmış. Makineye de çamaşırları attım arkadaşlar. Yarın da var işimiz yok. Bir güne var. Allah'ın izniyle. Buradan tüm ilimize, ilçelerimize, köyümüze, kasabamıza, şehrimize, yurt dışına, yurt içine tüm beni izleyen izleyicilerimin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Enişten dileklerimle, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. İnşallah güzel bir bayramınız olur. Güzel bir bayram geçirmeniz dileğimle. Benim bayram sevincim iki oldu arkadaşlar. Yani en büyük sevincim ne diye soracak olursanız zaten benimle çekimlerimi de görüyorsunuz, biliyorsunuz. Benim en büyük bayram sevincim evim oldu arkadaşlar. O yüzden bayram yani pek de hevesli değildim bayrama. Hep böyle bir evim olmasa hayal kuruyordum. Rabbim bütün dileklerimi bir bir yerine getirdi arkadaşlar. Önce Rabbimin sayesinde sonra sizlerin sayesinde gerçekten çok iyi oldu. Her şeyim dört dörtlük.
Koltuklar, mavaranalar, her şeyim gerçekten harika. Hani ben önceki oturduğum yeri de biliyorsunuz. Önceki oturduğum yerde de ben 12 yıl oturdum. İnişli çıkışlı olduğundan dolayı bayağı bir sıkıntılardaydım. Bir de ben astım hastasıyım arkadaşlar. Astım, bronşit, KOAH. O yüzden çok sıkıntı oluyordu. Ben hazırlıyordum, çocuklar çıkarıyordu, iyice yoruldulardı. Canlarına doyduydu. Ama en sonunda Rabbim yüzümüze baktı. Bize böyle bir ev nasip etti.
Biz de güneşinde de oturuyor Büşra gelinle. Mücahidim de yağmacıya bakıyor.
Ramazan'da dışarıda çekim yapıyor arkadaşlar annesiyle. Bir evdeki YouTuber oldu mu hangisinin tarafı çekeceğini şaşırıyor gerçekten. Çok şükür bugünkü dirliğimize, düzenimize. Rabbim herkesi dardan kurtarsın inşallah. Evi olmayana ev nasip etsin. İşi olmayana iş nasip etsin. Eşi olmayana eş, çocuğu olmayana çocuk. İnşallah. Bunlar da işte arkadaşlar şuraya kenara toplanacak. Şu masa kalkacak. Şu kapının önü süpürülecek, düzenlenecek. Ondan sonra işimiz bitti. Yarın bayramımızı Allah'ıma çok şükürler olsun ki tertemiz gireceğiz. Ramazan. <laughs> İnşallah kestiğimiz kurbanlar hayırlısıyla, nasibiyle, kısmetiyle kabul olur inşallah. Oruç bayramında başladıydık arkadaşlar biz. Oruç bayramının birincisi günüydü. Çok şükürler olsun ki, Rabbime şükürler olsun ki bitti. Koştuk. Güzel bir düzenimizi kurduk. Her şeyimiz dört dörtlük oldu. Herkese nasip etsin Rabbim inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buraya da yeni işçiler geldi arkadaşlar. Dayımın gelinin evi. O da yazık koşmaya çabalıyor bir an önce yerleşmeye. Burası banyo, tuvalet, mutfak olacakmış. Şöyle uzun canez yaptırmışlar. Üçü bir olsun diye. Şurada da pişiriyorlar, yiyorlar, içiyorlar, kurtarıyorlar. Şimdi bayram tatili girdiğinden dolayı ustalar gitti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her şey içeride. Şuraya oda yapılacak daha. Şu görmüş olduğunuz yere de oda yapılacak. Bayağı kalabalıklar. İki bacı. 6, 7, 8 tane de çocuk. Şurada Güler halamın evi.
Burası benim yeni mahallem canlarım. Gelirseniz kesinlikle yolunuzu şaşırmazsanız beni aramanız yeterli. Buyurun gelin. Gerçekten doğru, gerçek söylüyorum. İçtenlikle söylüyorum. Hepinizi misafir edeyim. Çayımı için. Soframda bulunun. Yağlı yavan Allah ne verdiyse yiyelim. Gerçekten. Çok istiyorum sizleri gerçekten şöyle yüz yüze görmeyi. Ben sizi görmeden sevdim. Sizler beni gördünüz, sevdiniz. Sevenim oldu, sevmeyenim oldu. İyi güzel yorum yapanlar oldu, yapmayanlar oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine hakkım helal olsun. Beni kıranlara da hakkım helal olsun. Başka hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse canlarım, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Gerçekten o kadar çok yorulduk ki konuşacak takatım kalmadı. Bugünlük de bu kadarlık. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Güzel bayramlar geçirme dileğimle. Büyüklerimin ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.